Hayatım, ben bir elimi yüzümü yıkayacağım. Üzerimi değiştirip çıkacağım.
Tamam sevgilim.
Aslı, ne yapıyorsun?
Telefonuna bakıyorum.
Ne kadar rahat söylüyorsun telefonuna bakıyorum diye.
Ne var canım yani sevgilim telefonuna bakamayacak mıyım? Gizli bir şey mi var?
Hayır, ben böyle bir şey yapsam kıyamet kopar.
Yo, niye kıyamet kopsun? Al. Al bak benimkine. Benim saklayacak bir şeyim yok.
Ben de bir şey saklamıyorum Aslı. Yapma lütfen.
Ne yapma ya? Bir şey saklıyorsun belli ki yani söylemiyorsun.
Bana sormak yerine telefona mı bakıyorsun? Bu kadar mı bana güvenin?
Ya sordum söylemiyorsun. Cevap alamıyorum senden. İyiyim hayatım, bir şey yok hayatım. Ya ben nasıl öğreneceğim gerçeği?
Tamam Aslı, tartışmayalım.
Tamam Mehmet, tartışmayalım. O zaman söyle. Söyle kapansın bitsin.
Ne söyleyeyim Aslı?
Öyle arkanı dönüp gidemezsin sürekli.
Benim bir yere gittim falan yok.
Sen buradasın da aklın nerede kim bilir. Aşkım bak tamam. Ne olursun bak bir şey varsa benimle paylaşabilirsin.
Boğma beni.
Pardon ne demek boğma?
Boğuluyorum. Sen böyle soru sordukça üstüme geldikçe boğuluyorum ben.
Özür dilerim senden yani. Boğmayayım ben seni.
Ne oldu, buluşmaya kadar bekleyemedin mi?
Yalan değil. Daha fazla bekleyemedim.
Sabret biraz.
Sabredemem. Geldim bile.
Nasıl yani? Ne demek geldin? Nereye geldin?
Evin oradayım desem.
Nasıl buldun bu evi?
Paylaşımlarından buldum. Birazcık bile olsa göremez miyim seni? Bak buraya kadar gel. Hadi lütfen kırma beni.
Ha, delirdin herhalde sen.
2 dakikacık. 2 dakika bile olsa görmek istiyorum.
Derin çıkıyor, hadi gel çabuk.
Ay Aslı biz ne yapıyoruz?
Ya kızım vay kaka işte ya, bakma öyle.
Devam et abi. Buluşalım mı?
Sonunda. Nerede? Ne zaman? Hazırım ben. Hazırlanıyorum o halde.
Bugün olmaz. Ev çok karışık, izin alamam.
Okey. O zaman yarın 11'de alıyorum seni, kahvaltıya götürüyorum. İtiraz istemem.
Umarım o sime gitmiyordur. Vallahi düşünemiyorum bile ya.
Sime falan gitmeyecek Aslı.
Nasıl yani, başkası mı var diyorsun?
Hayır, ya kimse yoksa ya abartıyorsan diyorum.
Ha Hatice? Nereye gidiyorsun kızım?
Hiç, hava alacağım biraz.
Ay dur ben de seninle geleyim Hatice. İçim şişti vallahi. Gidip ocaktakini kapatıp geliyorum hemen.
Anne sen gelme ya.
Niye? Arkadaşlık ederdim sana. Vallahi bak Hatice, duvarlar üstüme üstüme geliyor kızım. Bastı bu ev bana, bastı.
Anne zaten ev basıyor. Bir de biz birbirimizi daraltmayalım. Ben gideyim, dönünce sen çıkarsın. Bak sofrayı da ben kurarım sonra.
Hatice, sen niye istemiyorsun beni? Bana bak, gene bir işler karıştırmıyorsun inşallah.
Ne karıştıracağım anne ya?
Dayı, hadi bana anlattıklarını Mehmet kardeşime anlat.
Ne zaman gitti bu Hakan?
Bilmiyorum ki.
Kimse bir şey demeden.
Yok, evdeki eşyaları bile duruyor.
Gelen giden oldu mu peki? Tanımadığım birileri falan.
Yok, vallahi görmedim.
Sağ ol. Sağ ol dayı.
Eyvallah dayım. Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ ol.
Ya kimin evi burası?
Simin olmadığı kesin.
Mahmut ne alaka peki?
Bilmiyorum ki. Aslı, şu an bence boşuna macera arıyorsun kendine. Hadi gidelim ya.
Ya kızım bir dur.
Ya adam pılını pırtını toplayıp İngiltere'ye gitmiş birden.
Beş parasız nasıl gitti bu İngiltere'ye? Birileri yardım etti.
Ya sen bana bir olay anlatsan ben sana yardımcı olacağım da.
Zamanı gelince anlatacağım. Şimdi benim ufak bir işim var. Sen bir şey duyar edersen haber edersin Mahmut.
Tamamdır Mehmet'im, o iş bende.
Sağ ol.
Kusura bakma beklettim.
Beklediğime değdi. Ekranda göründüğünden çok daha güzelsin.
Sen de fena sayılmazsın.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim.
E hadi yakınlarda bir yere gidelim.
Ne yapıyor bu adam ya burada? Ne işi var kuyumcuda?
Bilmiyorum ki. Sana hediye bakıyordur.
Yok ya, kesin başka kadın var. Mahmut da biliyor. Ben daha fazla dayanamayacağım.
Aslı dur bir sakin ol. Bir sakin ol, bir anlayalım.
Doğru diyorsun ya, ne ineceğim? Ama var ya, ben bu Mehmet'ten hiç beklemezdim.
Bari bir tane yeseydin.
Yok yok, tokum ben. Gerçekten tokum. Afiyet olsun. Sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Okuyor musun?
İkisini de yapmıyorum. Yani bütün gün evdeyim.
Bu aralar durumlar bende de pek farklı değil zaten.
Nasıl?
İş arıyorum. Bir alışveriş merkezinde güvenlik görevlisiydim. Ama geçen ay toplu işten çıkarma yaptılar.
Hadi ya. Üzüldüm.
Bulurum yakın zamanda. Hem bak biraz evde duracak vaktim oldu da seni buldum. Fena mı oldu?
Bir şey soracağım sana. Neden ben?
Sende farklı bir şey var Hatice. Bakışlarında, konuşmanda, duruşunda. Ne bileyim, şu utangaç hallerin filan. Öyle herkesin görebileceği bir şey değil bu. Ben onu gördüm.
Ya göründüğüm gibi değilsem?
Kim göründüğü gibi ki. Ama bana gördüğüm kadarı yetti.
Ben kalkayım. Burada olduğumu bilmiyorlar.
Bu hep böyle mi olacak peki? Yani ben seni sürekli böyle kaçak göçek mi göreceğim?
Annemler pek rahat değil bu konuda. İstediğim zaman çıkamıyorum.
Ne yapalım? Ben de seni daha uzun görmek için başka bir yol bulacağım.
O ne demek?
Bana öyle 5-10 dakika yetmez demek.
Çok teşekkür ederim güller için. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Hatice.
Anne! Kaç kere söyledim sana kapıyı tıklatmadan girme diye ya.
O ne öyle?
Gül.
Gül. Görüyoruz gül olduğunu. Nereden çıktı onlar?
Hiç içimden geldi aldım.
Allah Allah. Kendi kendine kırmızı gül alanı da ilk kez görüyorum.
Bir alan olmayınca ne yapayım? Çok güzellerdi, dayanamadım aldım. Sen neyi kurcalıyorsun gece gece ya? Hadi iyi geceler. Kapıyı kapat çıkarken anne. Hadi anne.